Hayırlı günler değerli dostlarım. Bugünkü videomuzda İslam'ın kadına verdiği değerler hakkında konuşmak istiyorum. Nitekim günümüzde kadınlar üzerinden İslam'a hakaretler ve suçlamalar yapılıyor. Ve deniliyor ki İslam kadını alçaltıyor ve ona hiçbir değer vermiyor. Bakalım değerli dostlarım, İslam kadına değer veriyor mu yoksa vermiyor mu? Bu sorunun cevabına geçmeden önce diğer kültürlerdeki kadınların durumuna bakalım dostlarım. Eski Yunan kültüründe kadın şeytandan türeyen adi bir varlık olarak kabul edilmişti. Eski Çin kültüründe kadın insandan bile sayılmamış. Eski Roma kültüründe kadın haysiyetten ve şahsiyetten uzak, necis, pis bir varlık olarak kabul edilmiştir. Eski Hint kültürüne göre kadın bir musibettir, vebadan, ölümden daha kötüdür. Değiştirilmiş Yahudi hukukuna göre kadın insanı aldatıp kötülüğe sevk ettiğinden dolayı mel'un bir varlıktır. Değiştirilmiş Hristiyan hukukunda ise kadın şeytanın kapısı ve fitnenin en büyük sebebi olarak kabul edilmiştir. Şimdi dostlarım, diğer kültürlerde kadının ne halde olduğu açıkça belli. Kadına nasıl değer veriyorlar açıkça belli. Peki İslam'da nasıl? Başta şunu söylemek istiyorum dostlarım. Rabbimiz Şura suresinin 49. 50. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. O dilediğini yaratır. Dilediğine kız çocukları, dilediğine erkek çocukları verir. Demek ki dostlarım, kız ya da erkek doğmamız bizim elimizde değil. Ve bir kız ya da erkeğin birbirine üstünlüğü yoktur. Çünkü Rabbimiz Hucurat suresinin 13. ayette mealen şöyle buyuruyor. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Yani dostlarım, kim ki Allah'a karşı daha takvalı olursa o daha üstündür. Erkek olsun, kadın olsun fark etmez. Devam edelim dostlarım. İslam dininin kadınlara verdiği değeri daha iyi anlamak için İslam gelmeden önce kadınların toplum içindeki durumlarının neler olduğunu bilinmesi gerekir. Örnek verirsek, o zamanlarda bir kişi kız çocuğu olursa yüzü simsiyah kesilirdi ve o kız çocuğunu diri diri toprağa gömerdi. Çünkü onun uğursuzluk getirileceğine inanılırdı. Şunu da söyleyeyim dostlarım, bunu herkes yapmazdı ve ilk doğan çocuk kız olursa gömülürdü. Nitekim Rabbimiz Nahl suresinin 58-59. ayetinde mealen şöyle buyuruyor. Onlardan biri kız ile müjdelendiği zaman içi öfke ile dolarak yüzü simsiyah kesilir. Kendisine verilen kötü müjde yüzünden halktan gizlenir. Şimdi o kız çocuğunu aşağılanmış olarak yanında tutacak mı yoksa toprağa mı gömecek? Bak ne kötü hüküm veriyorlar. İşte dostlarım, öyle bir zihniyet mevcuttu. Devam edelim. Kadına mirastan pay verilmezdi. Kadın eşya gibi kullanılırdı. Hiçbir değeri yoktu. Zulme uğrarlardı. Ancak İslam'ın gelmesiyle bütün kötü ahlaklar giderildi. Aksine çok güzel hükümler getirildi. Diri diri gömme işi kaldırıldı.
Kadına mirastan pay verildi. Ona söz hakkı verildi. İslam kadına büyük bir değer verdi dostlarım. Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyor. Sizin hayırlınız kadınlara karşı hayırlı olanlardır. Başka bir hadiste her kim iki kız çocuğunu yetişkinlik çağına gelinceye kadar büyütüp terbiye ederse kıyamet günü o kimseyle ben şöyle yan yana bulunacağız diyerek parmaklarını birleştirdi. Dostlarım, anlamak isteyene bu kadar yeter. Hakikaten baktığımızda İslam'ın kadına verdiği değeri hiçbir toplum, hiçbir kültür vermiyor. İslam'ın kadını yücelttiği kadar, yükselttiği kadar hiçbir toplum, hiçbir kimse yükseltmiyor. Aksine kadını alçaltıyorlar, kadını düşürüyorlar. Değerli dostlarım, bu tür videoların gelmesi için abone olup beğenmeyi unutmayın. Selametle kalın.